Şimdi de sırada tüm kiracıları ilgilendiren çok önemli bir haber var. Eğer kiranızı az da olsa eksik yatırıyorsanız başınıza çok büyük dert alabilirsiniz. Çünkü İzmir'de beş yıllık bir kiracı kirayı sadece on bir lira eksik yatırınca evinden oldu. Mahkemenin tahliye kararını uzmanlar da onayladı.
on bir lira için. Yani on bin değil.
Ayıp bir şey ya.
Çıkmasına karar veriyor. Aa, nasıl olur öyle bir şey?
Kimse inanamıyor ama oldu. on bir lira eksik ödeyen kiracı için tahliye kararı çıktı.
Kesinlikle tahliye olur. Mahkeme aksi bir kararı istese de veremez. Hakkaniyete aykırı ama hukuka uygun bir karar.
İzmir'de bir kiracı kirayı yedi lira eksik yatırdı. dört lira da hesap ücreti kesildi. Ev sahibi de on bir lira eksik yatınca mahkemeye gitti.
Merakla beklenen davada mahkeme ev sahibini haklı buldu. Kiranın belirlenen tutar üzerinden tam olarak yatırılması gerektiğine hükmetti ve beş yıllık kiracının tahliyesine karar verdi. O kiracının avukatı ise kararı istinaf mahkemesine taşıdı.
Yargıtay geçenlerde verdiği bir kararda otuz beş kuruş eksik ödendiği için tahliye kararı vermişti. Yerel mahkeme verdiği tahliye kararını onamıştı.
otuz beş kuruş için.
Evet, otuz beş kuruş için.
Kirasını elden değil de banka yoluyla ödeyen tüm kiracılar aynı sorunla karşı karşıya kalabilir. O yüzden de ev sahibinize para transferi yaparken banka komisyon bedelinin kira bedelinden düşmemesine dikkat etmenizde fayda var. Aksi takdirde beş kuruş için evinizden çıkartılabilirsiniz.
Kuruşu kuruşuna ödemenin yapılması hayati önem arz ediyor. Eksik yatırmayın, hatta birkaç kuruş fazla yatırın. Çünkü harçlarda, masraflarda vesaire küçük kesintiler olabiliyor.